Bahçenizdeki bitkilerde bu tür tırtılları gördüğünüzde mutlaka uzaklaştırın. Özellikle bahçenizdeki salatalık, marul, lahana gibi ürünlerinizi bir gecede yok ederler. Tırtıllar için organik olarak sizlere verebileceğim tarif 10 damla kekik yağı, 10 damla nane yağını 1 litre kadar sıcak suyun içinde karıştırın ve bir püskürtme aletiyle bitkinizin yapraklarına sıkın. Tırtılların bulunmuş olduğu bitkilerinize püskürterek tırtılları uzaklaştırabilirsiniz.